Şu an Antakya merkezdeyiz. Arkamızda gördüğünüz enkaz ciddi anlamda yıkık bir durumda. Bu enkazdan bugün 5 tane hayat çıktı buradan. Arama kurtarma çalışmalarını yapan ekip şu anda yanımızda. O ekiple konuşacağız. Ekip başı hanımefendiyle konuşacağız öncelikle. Çok teşekkür ediyoruz yardımlarınız için. Çünkü siz gönüllü olarak geldiniz buraya.
Doğrudur, gönüllüyüz.
Bizim ekiplerimize, AFAD'a, UMKE'ye ve devletimize yardım etmek için geldiniz açıkçası.
Doğrudur, halkımıza yardım.
Halkımıza yardım etmek için, vatandaşlarımızı çıkarmak için geldiniz. Öncelikle ne kadar kişi çıktı bugün? Bugün buradan kaç kişiyi çıkardınız? En sizi etkileyen olay ne oldu? Sanırım buradan 83 saat sonrasında 80 yaşında bir hanımefendiyi çıkardınız.
O teyzemizi bir arkadaki binadan çıkarttık. Bu arada ben Yeşil Bursa Dağcılık Kulübü Başkan Yardımcısı Sema Kızılaslan'ım. Teyzemizi normalde biz yandaki enkazda çalışıyorduk. Oradan dediler ki ses geliyor. Bir iki arkadaş yukarı çıkmıştı. Sonra hakikaten sesin doğru olduğunu tespit ettik. Teyzemiz bir kolonla koltuk arasındaydı. Oraya ağırlık olmasın diye bizden, sağlık ekibimizden iki kişi çıktı. Teyzemizin durumu iyiydi ama ayaklarında biraz hani çekme sıkıntısı vardı ama sağlık ekibimiz sedye ile birlikte sedyeye bağladı kendisini. Enkaz üstünde yürünemediği için sedyeyle hemen birinci kattan iple aldık, koridor oluşturduk. Teyzemiz Alzheimer hastası, adı Çiçek'ti. Aşağıdan biz bize bir çiçek açacak dedik ve gerçekten bir çiçek açtı o anda. 80 kaçıncı saatte çocuklar? 83. saatte teyzemiz canlı çıktı. Alzheimer hastası bir teyzemiz ve öyle burnu bile kanamıyordu. Biz tepiniyordu hatta sedyeyi bile sevmedi. Yani o bize bugün çiçek oldu. Tek mutluluktan ağladığımız bir andı o gün, hakikaten andı. İnşallah yine bir umut vardır, yine çiçekler açar.
Çok teşekkür ediyoruz tüm ekibinize, özellikle bu kadar saattir burada uğraşıyorsunuz. Can havliyle çoğu zaman uyumuyorsunuz, uykusuz bir şekildesiniz. Gerçekten hakkınız ödenmez. Çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah.